Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Keşfeden Adam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere televizyonda ve YouTube'da çok fazla istatistiklere sahip olan Tozkoparan İskender dizisi hakkında bilinmeyen bilgileri söylemek istiyorum. Tozkoparan İskender 01 Ocak 2021 tarihinden itibaren izleyicilerine macera, komedi ve tarih konusunu ele alarak sunuldu. Peki Tozkoparan İskender'in daha yayınlanmadan önce bir sezon 5 bölüm olduğunu biliyor muydunuz? Bir sezon ve 5 bölüme sahip olan Tozkoparan İskender ciddi bir şekilde istatistik alınca yeni bir yönetmen atandı. Dizide birkaç değişikliklerin sizi beklediğini çok rahat söyleyebilirim. Tozkoparan İskender'in günümüze geldikten sonraki hikayesi aşırı bir şekilde beğenildi ve izleyiciler bunu aşırı bir şekilde çok sevdiler. Tozkoparan İskender tarihin en iyi okçusu. Ama çoğu kişi bunu hatırlamadığı için bence dizisinin çekilmesini tamamen doğru buluyorum ve bu kadar istatistik alması bence çok güzel. Tarihimizi bilmemiz bizim için mutluluk verici olmalı. Böyle bir okçuya sahip olduğumuz için de bir Osmanlı Devleti olarak bence gurur duymuşuzdur. Videomuz bu şekilde. Kalın sağlıcakla, biliyorsunuz az, öz ve gerçek hikayeleri anlatan Keşfeden Adam kanalı çok fazla uzatmayı sevmez. Kalın sağlıcakla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı ve bizi seviyorsanız da yani beni takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapat. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda ezan okuyor. Birazdan videomuz başlayacak. Bu 5 bölümün efsane ismi Hakan Şahin'e gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Dizisinin oyunculara Allah belanı vermesin. Biz video çekiyoruz burada.
Sıçtım Onur.
Sıçacağım tabi. Sıçacağım tabi.
Baştan alalım.
Hayır, baştan almayacağız, devam edeceğiz. Tozkoparan İskender. <clears throat> Sıçtı. Allah Allah, başlayamadım videoya. Bir motor sesi geliyor, bir sen ses çıkartıyorsun arkadan. Allah Allah, başlayacağız bir dakika. Buyurun anlatalım. Buyurun.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Hiç heyecanlı değil.
Bıktım yemin ediyorum ya.
Onur çok kötü. <laughs> Ya gerçekten. Üzgünüm.
Gider misin odana? Git odana git.